Merhaba arkadaşlar, MotoCG kanalından hepinize iyi günler. Sonunda e, motorumuzu toplayabildik. Evet, gördüğünüz gibi. Bugün bir öyle bir e, turlamaya çıktık motorla. Hava da güzeldi. Dedim bir video çekeyim. Motoru toplarken video çekemedim. Çünkü e, hem video çekip hem şey yapmak, e, odaklanmak, nasıl diyeyim, böyle toplarken şey yapmak gerçekten zor oluyor. Hani dikkatim dağılıyor. İçeride parça unutsam falan olsa, bir şeyler olsa yani çok öyle bir e, çünkü kendim topladım motoru, ustaya falan toplatmadım. Yani ben o kadar e, iyi olduğumu düşünmüyorum bu konuda. O yüzden hata yapma olasılığım yüksek olduğundan dolayı video çekmeye fırsatım olmadı. O yüzden şimdiden özür diliyorum hepinizden. Hani e, şeyi toplama videosu bekleyen arkadaşlar varsa onlar da kusura bakmasın ama daha önce ustaların topladığı e, kısımları çekmiştim. Yani bu motor ilk defa toplanmadı sonuçta. Onların topladığı kısımları çekmiştim. Eski videolarımda var. Onlara bakabilirsiniz. Evet. E, onun dışında ne söyleyeyim size? Motora e, arkadaşlar zaten temizlerken falan içini gösterdim size, şanzımanını, krangını falan filan. Değişik olarak bunda e, kahverengi tepeli altmış beş buçuk piston kullandık. C B R altmış beş buçuk diye geçiyor. Ben Adana'dan sipariş ettim. Ee, Ustam İsa gönderdi sağ olsun. Ustam İsa ile e, Facebook üzerinden iletişime geçebilirsiniz arkadaşlar. Böyle çeşitli illere makine yapıp gönderiyor yani. Ee, eğer sağlam usta arıyorsanız gerçekten tavsiye edebilirim ben. Ee, Konya olsun, İzmir olsun, Ankara olsun, İstanbul olsun. Ee, yani çoğu yere motor yapıp göndermişliği var. Facebook sayfası var, Facebook adresi var kendisinin. Oradan ulaşabilirsiniz. Böyle arkadaşlar. E, motorda daha, daha kaç kilometre oldu? Aşağı yukarı bir elli kilometre falan oldu. Tabi rodaj da haliyle piston yeni. Öyle hatara hotara kullanmıyoruz. Hı? Sakin sakin kullanıyoruz. Bir çalıştıralım isterseniz. Görelim kendisini. Böyle arkadaşlar. Şimdilik güzel çalışıyor. Bakalım rodaj biter. Ee, ondan sonrası nasıl olur bilmiyoruz. Bu motorda benim Allah bilir kaçıncı rodajım. Sürekli sıkıntılar yaşadık. Daha öncesinde M S R marka piston kullanmasaydım belki bu sefer böyle bir sıkıntıyla karşılaşmayacaktım. Dediğim gibi M S R piston kullandım. Artık neresinde sıkıntı var bilmiyorum ama işte Dandik malzeme mi kullanıyorlar yoksa piston şişti de sıkışma yaptı ondan mı kırdı? Pim yatağı kırıldı bildiğiniz gibi. İnşallah bu sefer böyle bir şey başımıza gelmez. Bu kahverengi tepeli C B R altmış beş buçuk piston kullandık dediğim gibi. Usta İsa tarafından yaptırdık kendisine. Bakalım. Gördüğünüz gibi çalışmasında falan herhangi bir sıkıntı yok. Gayet düzenli çalışıyor. Böyle aşırı bir şakır şukur ses yok yani. Dereceli var motorda. Zaten dereceliye rağmen de gayet sessiz çalışıyor bana göre. Hani öyle yüz ellilik gibi tım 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 sadece egzoz sesi çıkmıyor tabii. Hafif bir şıkırtı var ama e, dereceli de oluyor maalesef. Onu önüne geçemiyoruz. Böyle arkadaşlar. Bakalım kilometresini de gösterelim. on üç bin beş yüz. Güzel gaz yemesi falan güzel. Dediğim gibi rodajı da pek sıkıştırmıyorum. Hani arada bir böyle oluyor da bir geliyor bazen bir şeyler. <laughs> Onları saymazsak sakin kullanıyorum bu aralar. Bir uzun yol falan yapmam lazım aslında. Sağlıklı düzenli bir rodaj için. Öyle arkadaşlar. Bir de e, motorumu satmayı düşünüyorum. Yaza doğru. İzmir'de, e, İzmir içi olursa yani sizin açınızdan daha iyi olur. Ben farklı illere yani pek düşünmüyor değilim aslında da uzak mesafe olursa sıkıntı olur. Hani sizin gelmeniz gerekir veya benim gitmem gerekir. O da biraz şey olur, zahmetli olur. E, motorun özelliklerini saydığım bir video daha paylaşacağım arkadaşlar bundan sonra. Hani alıcısı olursa e, anlaşırsak fiyata falan satmayı düşünüyorum. Neden satmayı düşünüyorum? E, Japon motora geçeceğim. Büyük C C. C C yükselteceğim yani. Tabii bizim zevkimiz her zaman var. C G zevkimiz. Yani satmayıp da bir kenara koyasım da var ama işte biraz maddi durumlardan dolayı üstüne para koymam gerek. O yüzden satıyorum açıkçası. Neyse arkadaşlar. Bugünlük de söyleyeceklerim bu kadar. Bizi izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.